Sevgili seyirciler, şimdi meclisin gündeminden Türkiye'nin gündemine geçiriyoruz ve dün çok konuşulan, belki de en çok konuşulan olaydan bahsedeceğiz. Çalıştığı televizyon kanalında reklam arasında dayak yiyen Caner, Fox'un ortaya çıkardığı görüntülerin ardından polise başvurdu. Caner'in şikayeti üzerine İstanbul T V'yi basan polis dayakçı güvenlik görevlilerini aradı ama eli boş döndü.
Türkiye'nin konuştuğu reklam arası dayak olayına polis el koydu. Çalıştığı televizyon kanalının güvenlik görevlileri tarafından dövülen ve dayak görüntüleri kameraya kaydedilen Caner, Fox ana haber bülteninde canlı yayına çıkıp yaşadığı dehşet anlarını anlattı.
Abi bir adam sinirleniyor diye bir, bir adam sinirleniyor diye üç kişi dövebilir mi?
Caner canlı yayın sonrası polis tarafından Asayiş Şube Müdürlüğü'ne götürüldü.
Caner Bey, şikayetçi olmaya mı geldiniz? Niçin geldiniz efendim?
Sonra konuşsak olmaz mı?
Caner Gasp Büro Amirliği'nde yaklaşık üç saat ifade verdi. Caner kendisini tekme tokat dövenlerden şikayetçi oldu.
Hepsinden şikayetçi oldum. Altı kişiden. Hakkımı arayacağım. Bu Türkiye'yi şey zannettiler hani. Ne derler ona? Savcısı yok, polisi yok zannediyorlar herhalde. Sonuna kadar yani bu işin peşindeyim yani.
İşte bu ifadeler üzerine savcılık talimatıyla İstanbul T V'nin binasına giden Gasp Bürosu ekipleri dayakçı güvenlik görevlilerini aradı ama ortalarda kimse yoktu. Dayakçı personel sırra kadem basmıştı. Bir basın toplantısı düzenleyen televizyon yönetimi zaten onları kovmuştuk dedi.
O dönemde Osman Bey haberdar olduğu zaman haddini aşan arkadaşları, burada güvenlik görevlisi arkadaşlar da görevlerini sonlandırmış.
Genel Müdür Ahmet Kaplan, Caner de zaten içkili gelmiş, sağa solu tekmelemişti diyerek kırılmış bir kapıyı gösterdi.
Sarhoş gelen, kapı pencere kıran bir yayıncıya, programcıya siz bugün program yaptınız.
Ben vermem, Ahu Tuğba'nın suçu. Evet. Suçluyorum. Bakın, beni ilgilendirmiyor.
Madem öyleyse.
Ha, beni ilgilendir, ben vermem.
Yaşananları hoş olmayan bir arbede olarak niteleyen Kaplan, dayağın kameraya alınmasını haber amaçlı olduğunu söyledi.
Diyorlar ki biz olayın bir haber olduğunu düşündüğümüz için görüntüye girdik, fakat daha sonradan haddini aşan arkadaşlar görevlerine son verilen, Osman Bey'in kınayıp, üzülüp görevine son verdiği arkadaşların haddini aşması olayı.
Polis şimdi her yerde dayakçı güvenlik görevlilerini arıyor.